Köylü çocuğuyum, köylü temelli, misket oynar bilyelerim sayardım. Yiğidin harman olduğu köy belli, dövüş eder başım derde koyardım. dokuz yüz yetmiş orak ayında doğdum Kelkit Gödül köyünde.
Ağace'nin Fatih Hüseyin Bey'den gördüğünüz gibi
Çelebi yazılı soy kütüğünde, Musagildir namım edeyim yardım.
tarla muhteşem. Çiçek bakın.
Yüz kırk hane idi köyün nüfusu, Çatalçam'dan getirmiştik köye su. Çakmak taşı, kara meşe korusu, pelit kavak odun eder yakardım.
Şimdi Ağace'nin Fatih Hüseyin Bey'den
Dağlarda mal, davar, körpe güderdim. Çayır, çimen, hozan yere giderdim.
tarla muhteşem.
Zaman zaman koruklara girerdim.
Çiçek bakın.
Bekçi gelse hemen oradan tüyerdim. Azığımı sırt çantama atardım. Gün ortası yiyip içer yatardım. Bazen keklik, bazen tavşan tutardım. Köz ateşte kızartıp yer doyardım.
Şimdi Ağace'nin Fatih Hüseyin Bey'den gördüğünüz gibi
Göy çökelik katığımdı torbamda, kara demlik kuru somun heybemde. Sökük yırtık eksik olmaz urbamda, gocuğumu yatak eder yayardım. Düdüğümü kendim yapar çalardım, oyun oynar hayallere dalardım. Bahçelerden erik elma yolardım, çocuk aklı kör nefsime uyardım.
Şimdi Fatih Hüseyin Bey'den
Kar yağdı mı bir metreyi geçerdi. Kara lastik kar suyunu içerdi.
tarla muhteşem.
Tahta kaykı rüzgar gibi uçardı.
Bakın.
Yatsıya dek karda buzda kayardım.
Şimdi Ağace'nin Fatih Hüseyin Bey'den gördüğünüz gibi
Kır tarlada buğday arpa bitmezdi. Saman alaf bir kış bile yetmezdi.
tarla muhteşem.
Horiklerden kara duman tütmezdi.
Çiçek bakın.
Kıtlık yokluk yaşandığını duyardım. Bakmayın siz onun pek güldüğüne. Hasret çeke çeke geldi bugüne. Özlemi bitmiyor geçmişe düne. Düşte görsem hemen hayra yoyardım. Çelebiyim, hakka döndüm yüzümü. Söz verirsem tutardım hep sözümü. Hiçbir zaman inkar etmem özümü. Hürmet eder büyükleri sayardım. Hiçbir zaman inkar etmem özümü. Hürmet eder büyükleri sayardım.